Bir şey yerken bir yandan da bir şeyler izlemek hoşuna gidiyor mu?
Çok gidiyor. <laughs> Özellikle ya yemek yerken zaten vazgeçilmezimiz. Dalıp gittiğimizden dolayı hani o an düşünemiyoruz. Ben ne yediğimi bile bilmiyorum hani bazı zamanlar.
Orada belki arkadaşımı da çok dinleyemiyorum. Arkadaşım ne yaşıyor, ben ne yaşıyorum? Yemeğin tadı nasıl, kokusu nasıl, şekli nasıl? Yani bizim aslında zihnimizi bunlara entegre etmemiz gerekirken biz daha çok işte e, sosyal medyaya e, kendimizi vermiş durumdayız.
Televizyonda bir dizi ya da sosyal medyada bir video artık yemeklerin yeni eşlikçisi.
Günümüzde pek çok kişi artık sadece yemek yemiyor, bir yandan dizi veya film izliyor ya da telefonuyla ilgileniyor. Uzmanlara göre bu teknoloji çağında gelişen ve değiştirilmesi gereken bir alışkanlık.
Sosyal medyada böyle film izliyorum, dizi izliyorum. Ee, bağımlılık yapıyor ama.
Sadece yemek yerken canın sıkılıyor mu bir şey izlemeden?
Evet ya, telefon elimde de olmadığı için e, karşıma koyup dizi izliyorum.
Eşimde var, bende yok genelde. Ben sohbet taraftarıyım daha çok.
Yemek zaten kendi başına bir dopamin e, kaynağı iken üstüne bir de ekran geldiğinde e, ekstra bir dopamin artıyor. Ekran ve yemek geldiğinde dopaminin arttığını söyleyebiliriz. Bu da insana anlık bir haz sağladığı için iyi gelmiş gibi gözüküyor. Ama aslında bu yanlış bir öğrenme. Sonra kişi günlük hayat mücadelesiyle, stresiyle e, kendisinin baş etmesi gerekiyor.
Uzmanlara göre bu durum stres yönetimiyle başa çıkamamaktan kaynaklanıyor olabilir.
Burada kişinin aslında o ana odaklanması lazım. Yani benim bedenimde ne oluyor, ben ne hissediyorum? Yemeğin ekranla e, olmaması gerekir. Yani normalde yemek için ayrı bir zaman ayrılması gerekiyor. Kişi günlük hayatta belki bütün öğünlerde bunu yapıyorsa azaltmayı öğrenmesi gerekiyor.
Yemekteyken hani farklı bir şeylerle uğraşmak hoş değil bence. Hem yemeğe saygısızlık hem de hani hoş bir görüntü değil. Bizim örfümüzde, adetimizde olan şeyler değil.